İş dünyasının ve iş liderlerinin gündeminden hiç düşmeyen nakit yönetimi konusunun vazgeçilmez önemini ele alacağız. Dijitalleşmenin nakit yönetimine etkilerini, katkılarını, başarılı nakit yönetiminin ekonomik kriz dönemlerini aşmakta ne kadar kritik önem taşıdığını da konuşacağız. Son 20-30 yılda global ekonomik krizlerin yanı sıra Türkiye ekonomisine özgü sıkıntılı dönemler, yıllar yaşadık ve tecrübe ettik. Dünya Ekonomik Forumu bu yıl yayınladığı bir raporda 2020'de pandemi nedeniyle yaşanan global ekonomik sıkıntıları 1929 yılındaki büyük buhrandan sonra yaşanan en derin kriz olarak nitelendirdi. Bu nedenle iş liderlerinin gündemlerinde nakit yönetimi ve dijitalleşmenin nakit yönetimine katkıları da ilk sıralara tırmandı. Bugün bu konuyu Türkiye ekonomisinde geniş bayi ağlarına sahip olan, büyük ekosistemlerin merkezinde bulunan geniş deneyim sahibi CEO'larımız ile işleyeceğiz. Bugün aramızda sağlık gibi önemli mazeretleri nedeniyle bulunamayan panelist CEO'larımız oldu. Onlara da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu sabah beyaz eşya sektörünün önde gelen şirketlerinden BSH CEO'su Gökhan Sığın, dünyada petrol ve madeni yağlar alanında sayılı büyük şirketlerden olan Petronas'ın Türkiye ve Orta Doğu Genel Müdürü Burak Işıldak ve dijital finansal ödeme çözümleri alanından Paynet CEO'su Serkan Çevik ile nakit yönetimi stratejilerini, bu alanda yapılan dijitalleşme yatırımlarını ve hayata geçirdikleri çözümleri konuşacağız. Bu anlamda kompleks yapıları yöneten konuşmacılarımızın değinecekleri noktaların katılımcılarımız için değer yaratacak ipuçları vereceğini düşünüyorum. Forumu düzenlememize destek olan Paynet ekibine ve CEO'su Sayın Serkan Çelik'e teşekkür ediyorum. Gökhan Bey, dijitalleşme klasik iş modellerinizde ve iş yapış şekillerinizde ne tarz değişiklikler yarattı? Öncelikle bunu öğrenelim. Ve ardından pandemi sonrasında dijital dönüşüme bakışınız, yatırımlarınızda pandemi öncesine kıyasla değişiklikler oldu mu? Olduysa hangi alanlarda? Ve şirketinizin projelerinde de bu konuda ne gibi örnekler var? Bunları öğrenebilir miyiz sizden?
Ne tarz değişiklikler oldu diye baktığımız zaman biz her zaman son kullanıcıyı, yani tüketiciyi işin merkezine koyan bir firmayız ve bütün ürün ve hizmetlerimizi tüketicilerin hayatlarını kolaylaştırmak ve yaşam kalitelerini daha iyi hale gelmesi için geliştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu pandeminin yarattığı ani değişiklik veya tüketici davranışlarındaki farklılıklar bizim daha evvelden toplumda zaten tüketicilerde öngördüğümüz küçük dalgalanmaların birdenbire hızlanmasına sebep oldu. Biz bu pandemi döneminde gördük ki tüketiciler aslında online alışveriş yapmaya da çok ilgililer, meraklılar. Dolayısıyla dijital platformları kullanarak bilgi almak, araştırma yapmak, dijital platformlar içerisinde başka insanların fikirlerini görmek, öğrenmek onlar için çok önemliydi. Ve bunu zaten biz öngörüp buna göre bir yönetim plan, proje planlaması yapmıştık. İnsanların hayatlarında kalıcı iyilikler yapmak üzere, sürdürülebilirliği desteklemek üzere değişiklikler yaparken birdenbire bunun önümüzde birkaç sene içerisinde uygulanması için bir pencere çıktığını gördük. Örneğin geliştirdiğimiz arayüzle bazı cihazlarımız şu anda ileride gamımızın %90'dan fazlası bu imkana sahip olacak. Grid'e bağlanıp tüketiciler bu grid üzerine, yani network, Wi-Fi üzerinden cihazlarının tüketim alışkanlıklarını, kendi alışkanlıklarına göre tüketim değişimlerini görüp enerji yönetimi yapabilecekler. Yani aslında siz akıllı yatırımınızla, eve aldığınız cihazla ailenizin bu gezegendeki karbon ayak izini düşürme imkanına sahip olacaksınız. Evvelden yani bu çok fazla bizim anlatmaya çalıştığımız bir düzendi. Fakat görüyoruz ki insanlar evlerinde cihazları daha fazla kullandıkça bu cihazların enerji tüketimine de daha çok farkında olarak yaklaşıyorlar. Bu dönemde hiçbir projemizi, bu heyecanla hiçbir projemizi ötelemedik, iptal etmedik. Cihazlarımızın grid'e bağlanabilmesi için gerekli Home Connect yatırımlarını yapmaya devam ediyoruz. 2 sene içerisinde Türkiye'de sattığımız bütün ürün gamının %90'a yakını grid'e bağlanabilir, network'e, Wi-Fi'ye bağlanabilir ve kişiler bunun üzerinden kendi evlerindeki konforlarını yönetebilir hale gelecekler. Yemek tarifleri indirebilecekler, enerji tüketimlerini yönetebilecekler. Gerekirse başka ekosistem kuruluşlarıyla, bağlantılarıyla evlerinde ihtiyaç olan bazı malzemelerin, bu gıda da olabilir, temizlik malzemesi olur, tedariğini sağlayabilecekler.
Müşterinin, yani son kullanıcının o ürünü alırken yapmak istediği herhangi bir ödeme şekline cevap verebilecek tüm tahsilat enstrümanlarını dijital ortamlarda müşterilerimize sağlamak. Bir müşteri her ne şekilde ödeme yapmak isterse istesin, bu ödemesini karşılayabilecek tüm dijital altyapıyı müşterilerimize sağlıyoruz. Ve müşteriden, son kullanıcıdan yapılan tahsilatın bu dağıtım ağındaki tüm taraflara kendi payları oranında dağıtılmasını, paylaştırılmasını sağlıyoruz. Müşterilerin gerek klasik bildiğimiz POS cihazları ve kredi kartlarıyla ödeme yapabilmesini, gerekse web üzerinden ödeme yapabilmesini, gerek mobil aplikasyonlarla ya da hiç orada olmadığı ortamda uzaktan gönderilecek SMS ya da e-mail linkleri üzerinden ödeme yapabilmesini, bizim müşterilerimizin de bu yapılan ödemeleri anlık olarak kendi sistemlerine, değişik ERP programlarına entegre edebilmesini ve herhangi bir insan eli olmadan perakendecide yapılan bir satış işleminin tahsilatının en tepedeki ana üretici firmanın hesaplarına işlenmesine kadar tüm sürecin dijitalleştirilmesi hizmetini veriyoruz. İlk çıkış noktamız aslında IT, bilişim teknolojileriydi. Arena bilgisayar ve bayileri için bu sistem kurulmuştu. Ondan sonra yayılmaya başladık ve inşaat, otomotiv, madeni yağlar Petronas'la birlikte, sağlık ekipmanları, müzik ekipmanları, çatı sistemleri, balkon sistemleri gibi ekipmanlar, müzik aletleri, çok geniş bir yelpazede hizmet verdiğimiz alanlar. Hemen hemen girdiğimiz her sektörde o sektörün en büyük 2 ya da 3 firmasıyla çalışır pozisyondayız. Bu da bizi girdiğimiz sektörlerde aslına bakarsanız güçlü bir hizmet sağlayıcısı haline getiriyor.
Buradaki veri toplama ve bu veriyi işleme bir istek ya da bir şirket arzusu, bir vizyonu değil aslında, bir ihtiyaç. Yapmazsanız olmaz, başa çıkamazsınız. Yani o bozulan vanayı eğer siz oraya bir sensör koyup tespit edemezseniz o koca rafinerinin içinde o vanayı buluncaya kadar 2 hafta geçirirsiniz. Dolayısıyla Petronas'ın dijitale dönmesi, veri toplaması kendi içinde ve bu veriyi işlemesi bir ihtiyaç. 2017 o zamana kadar yapmamıza rağmen olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
2017'de bu o zamanki CEO'muz tarafından da Vice President seviyesinde bir ekip kuruldu bunun için. Going to Digital, dijitale dönüş diye adlandırabiliriz. Bir serüven başladı, bir seyahat. Çünkü çok uzun bir seyahat bu. Switch diye kendi içimizde özel bir adanmış web sayfamız var bununla ilgili. Ve hemen her gün eğitimler geliyor. Dijitalleşmeye bir ihtiyaç olarak başlamıştık. 2017'den itibaren de bu platformda giderek arttı. Pandemiden önce nasıl oldu, pandemiden sonra nasıl oldu diye gelirseniz de tekrar bir örnekle anlatayım. Bizim madeni yağ işini durdurmamıza imkan yok. Dolayısıyla burada hem satın almada, hem tedarikte, hem üretimde, hem de sevkiyatta eğer bir dijital platform kullanmazsanız, altyapınız olmazsa durdurursunuz işi. Yapmaya imkan yok. Pandemi sonrasında da biz çalışanlarımızdan da verim almaya devam ediyoruz. İşlerimizin kalitesini de verimliliğimizi de giderek arttırdığımızı gözlemliyorum ben.
Gökhan Bey, BSH olarak Türkiye'de geniş bir tedarikçi ve bayi ekosistemine sahipsiniz. Ekonomik krizler şirketlerin bayilerini, tedarikçilerini ve onların nakit akışlarını da olumsuz etkileyebiliyor. Siz ana şirketinizin ve ekosisteminizin nakit akışını pandemide ve diğer krizlerde nasıl yönettiniz? Dijitalleşmeden ve dijitalleşmenin finansal yönetim ve nakit yönetim konularında size zor dönemlerde ne gibi katkılar sağladığını bizle paylaşabilir misiniz?
Sürdürülebilir iş süreçleri adına ne gibi katkıları oldu?
Nakit akışı bir şirketin yaşam döngüsü içerisinde damardaki kan gibi. Dolayısıyla esasen yapmanız gereken yaşam döngüsünü bütün sağlığıyla devam ettirmek olması gerekiyor. Ve böyle bir ortamda, salgın ortamında veya ekonomik kriz ortamında olan ani talep düşüşlerinin bir şekilde absorbe edilmesi gerekiyor. Bu ani talep düşüşü olsa bile aslında doğal talep devam ediyorsa bu ürünlere ve hizmetlere bizim bu akışı durdurmamamız, yani aslında üretim ve dağıtım döngüsünü mümkün olduğunca kapatmamamız, tam tersine eski hızla devam ettirmemiz lazım diye düşündüm. Ekosistemimiz çalışmaya devam etmeliydi ki bütün nakit akışları düzenli devam etsin ve demin bahsettiğim ekosistemlerin birbirine olan etkileriyle bizim büyük çarkımız diğer çarkların da hareket etmesine imkan sağlasın. Dolayısıyla biz kesinlikle üretimimizi azaltmayacağımızı ve planımızı azaltmayacağımızı açık açık etrafımıza duyurduk. Talep ötelenmesinin, yani ani talep düşüşünün getirdiği durumun bir talep ötelenmesi durumu olduğunu bütün ekosistemimizle paylaştık ve yapmamız gereken kriz ortamında o sağlıklı sistemin yürümesine devam ettirmek. Ve biz bütün bu demin yaptıklarımızla fabrikalarımızdan bir adet üretim kaybetmeyerek toplamda bakıldığında, dağıtımımızda da hatta hiçbir adet kaybetmeyerek geçen senenin üzerine çıkarak bütün tedarik sistemimizi, bütün ekosistemimizi eskisinden daha yüksek bir kapasitede çalışma imkanı yarattık. Dolayısıyla aslında gelirlere en büyük etkisi olan da bu oldu. Yani maddi veya finansal bazı argümanlar bir tarafa, esas ilk başlangıç noktamız biz hayat devam ediyor. Büyük şirketler olarak bu geleceği görebilme ve özellikle çok hassas kılcal damarlardan bilgi alabilme imkanımızı kullanarak bu bilgileri paylaşıp güveni arttırmalıyız ve tüketiciler de bu güveni görüp aslında kriz ortamı olmadığını, bunun bir salgın olduğunu, ani bir talep düşüşü olduğunu firma için ama kendileri için evlerindeki ihtiyacın devam ettiğini ve aslında evlerindeki hijyen ihtiyacının vazgeçilemez bir ihtiyaç olduğunu onlara kısa zamanda da anlatma imkanı da bulduk.
Serkan Bey, ikinci sorum size. Günümüzde nakit yönetimi alanında şirketler en çok hangi noktalarda zorlanıyor? Sizin sunduğunuz çözümler onların tahsilat hızlarını arttırmaya, nakit akışlarını daha hızlı takip edebilmelerine nasıl destek veriyor? Ve Paynet ekosisteminde ne gibi çözümler, ne şekilde faydalar bulunuyor?
Bizim gibi çok yaygın noktadan yüksek hacimde tahsilat yapmak zorunda olan firmalar için bu tahsilatların klasik yöntemlerle sürdürülmesi çok olası değil, çok mümkün değil açıkça söylemek gerekirse. Sürekli olarak yenilikçi çözümler, yeni yeni yöntemler üretmemiz ve bunları müşterilerimize sunmamız gerekiyor.
Bunu yaparken de müşterilerimizin, yani iş ortaklarımızın, bayilerimizin kendi işlerini daha rahat yapabilmelerini, kendi işlerini büyütmelerini ve kendi tahsilatlarını da daha rahat yapabilmelerini desteklememiz gerekiyor. Fintech şirketleri ve özellikle Paynet olarak baktığımızda bizim yaptığımız şey aslında spesifik bir alanda, ödeme ve nakit akışı alanında yaratılan tüm finansal çözümleri, yeni teknolojileri bu konunun uzmanı olmayan ama bu konuya ihtiyaç duyan, hatta bazen ihtiyaç duyduğunun bile farkında olmayan diğer kurumlara sunmak. Ve gitgide karşımıza yepyeni sistemler, yepyeni iş modelleri ve yepyeni nakit akış problemleri çıkmaya başlıyor. Bu sistemleri inceleyip bu firmaların ihtiyaçlarına göre terzi dikimi çözümleri bulup onların bütün nakit akışlarını yönetebilecekleri dijital ortamı, dijital platformu sunmak. Ne tarz faydalar sağlıyoruz? Bir kere en önemlisi up to date olmalarını sağlıyoruz. Yani şu anda güncel olarak kullanılabilecek en yüksek teknolojideki çözüm her ne ise bunu kullanabilmelerini sağlıyoruz. İkincisi ise teknolojinin ve dijitalleşmenin işin içerisine girdiği her noktada karşımıza çıkan güvenlik konuları. Şimdi özellikle nakit akışının dijitalleştirilmesi beraberinde çok sağlam bir güvenlik konusunu da getiriyor. IT sistemlerinin güvenliği, buna bağlı olarak da para akışının güvenliği. Biz burada ödemenin daha rahat yapılabilmesini sağlayarak müşterinin aslında daha talepkar olmasını ya da talebinin gerçek bir satışa çevrilmesinde kendi satışçılarımızın, satış noktalarımızın elinin güçlendirilmesini sağlıyoruz.
Burak Bey, yani son yıllarda yaşanan tüm ekonomik krizler, elbette sert ekonomik küçülmeler şirketlerin nakit akışlarına olumsuz yansıyabiliyor. Sizin ana şirketinizin, bayilerinizin, iş ortaklarınızın nakit akışları pandemiden, bu krizden nasıl etkilendi ve bu etkileri nasıl yönettiniz? Yapılan dijitalleşme yatırımları bu etkileri yönetirken size ne gibi katkılarda bulundu?
Biz bu konuda Paynet'le tanıştık ve bu sistemin tam bizim istediğimiz tahsilat enstrümanı olduğuna gördük. Çok beraber geliştirdik. Yaklaşık 8-10 ay sistemin üstünde çalıştık. Sistemin teknik kısımlarını geliştirdikten sonra sahaya çıktık. Yaklaşık 2009 senesinin zannediyorum Nisan'ında biz bunu başladık faaliyete geçirmeye. Dolayısıyla pandemi başladığında zaten biz bunu aşağı yukarı 10 aydır sahada kullanıyor ve çok da verim alıyor olmuştuk. Pandemiyle beraber de bu enstrümanı bizim arkadaşlarımız, sahadaki arkadaşlarımız, bayilerimizin özellikle sahada çalışan arkadaşlar çok rahat bir şekilde kullandılar. Link atarak son derece teknolojik ve dediğim gibi medeni bir şekilde paranın tahsilatı mümkün oldu. Bu da bizim bayilerimize pandemi şekilde, yani bir bayi düşünün, Konya'daki bayi başka şehirlere de bakıyor ama başka şehirlere gitmek yasak. Konya'dan başka çıkış yasak. O tekilere link atarak tahsilatını yaptı ve ekosistemimizi ayakta tutmamızı sağladı. Ama daha önce yaptığımız yatırımların faydasını gördük biz. Bugün yapsaydık belki bu kadar göremezdik.
Gökhan Bey, sizin de çalışanlarınızdan, iş ortaklarınızdan, müşterilerinizden dijital dönüşüme yönelik değişik talepler gelmiştir hayata geçirmeniz için. Bunlarda öncelikleriniz nelerdi? Bu dönüşüm sürecinde ne gibi geri dönüşler aldınız? Özellikle iş ortaklarınızdan, bayilerinizden finansal yönetim, dijitalleşme, nakit yönetimi gibi alanlarda ne gibi talepler oldu?
Bizim müşterimiz kimse, gerçek müşterimiz, yani bizim yaşam döngümüzün kaynağını sağlayan, enerjisini sağlayan, onun önceliklerini ve tercihlerini takip edip gerçekleştirmek. Tüketiciyi takip ettiğinizde, yani tüketici kredi kartıyla almak istiyorsa veya nakitle, nakit işleyen bir sistem, hızlı işleyen, senetle almak istiyorsa aynı şekilde kanalınızda da onun uygun vadelerinde işleyen bir sistem kurmanız lazım ve bunu mümkün olduğunca otomatik hale getirmeniz lazım. Tüketicinin hayatını kolaylaştırmaya çalışıyoruz ve onun yaşam kalitesini iyileştirmeye çalışıyoruz. Oradan geriye geldiğimiz zaman bizim ödeme sistemimiz de hep buna göre kuruluyor. Çalışan sermayemizi bile küçültmeye çalışmak, yani aslında herkesi sermaye olarak daha kuvvetli hale getirmek bizim en büyük önceliğimiz. Yani insanların sermaye yapılarını sektörün gelişmesi için değil, tam tersine sektörün dinamizmini daha kuvvetli bir ekosistem oluşması için kullanmamız gerekir ki bu ekosistem daha sonra pazarı geliştirebilecek dirence, kuvvete ve momentuma sahip olsun gerektiğinde.
Serkan Bey, sizin bugünden gelecek için geliştirmekte olduğunuz ne gibi dijital finansal ödeme çözümleri ve nakit yönetim çözümleriniz var?
Dijital currency'ler yakında hayatımızda daha etkin bir şekilde görmeye başlayacağız. Bunların ödeme hayatına alınması üzerine çalışmalarımız var. Open Banking hızlı bir şekilde hayatımıza giriyor. Müşterilerimize Open Banking hizmetleri verip kendi müşterilerine, yani son kullanıcılara daha da rahat hizmet verebilmelerini sağlayacak çalışmalarımızı yapıyoruz. Bunun yanında retail mağazalarında, fiziksel mağazalarda kasaya bile gitmeye gerek kalmadan müşterinin raftan aldığı ürünü ödemesini anında rafta yaparak hiç kasaya geçmesine gerek kalmadan gidebileceği sistemler üzerinde çalışıyoruz. Ve bunlar devam edecek. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Paynet olarak bizim gitmek istediğimiz yer aslında bakarsanız B2B ve B2B2C segmentinde Türkiye'nin en büyük transactional banking'i olma yolunda doğru gidiyoruz.
Burak Bey, sizin bugüne dek finans yönetiminizi dijitalleştirmek, geliştirmek üzere yaptığınız projelerden, yatırımlardan ve onların iş ortaklarınızın, tedarikçilerinizin bu zor dönemi aşmasına Ne gibi katkılar sağladığından biraz bahsedelim. Nasıl kolaylaştırdığından nakit akışı yönetimini.
Paynet'le beraber çalışmamız, yani bu sadece bir tahsilat enstrümanı olarak değil, bir yarını bugünden görmek açısından bakarsak bize faydalı olacağını daha önceden de düşündüğümüz bir şeydi. Pandemiden bağımsız olarak. Pandemiyle beraber işlerin biraz gerilemesi, dolayısıyla nakit akışlarının birazcık sıkıntıya girmesinden bağımsız olarak da bizim öngördüğümüz sıkıntılar vardı. Bunları biz bertaraf etmek için kendi içimizde sistemlerimiz var. İşte uluslararası kullandığımız sistemler var. Anlık takip edebiliyoruz, günlük takip ediyoruz. Para geldi, para gitmedi. Ürünleri ne kadar sattık, kaç lira kazandık. Bunlar kendi içimizdeydi.
Evet.
Ama biz iş ortaklarımızın da bu kabiliyete sahip olmasını istediğimiz için.
Tüm bu finans akışını, yani tahsilat, fon yönetimi gibi topluca yönetebildiğiniz bir dijital platform kullanıyor musunuz?
Bir tane yok. Birden fazla var. Çünkü bunlardan bir tanesi tahsilat ayağı.
Evet.
Tahsilat ayağını biz bayilerimize de açtığımız için ve onlara açtığımız platformda, kendi kullandığımız platformda farklılıklar olduğu için birden fazla kullanıyoruz. Bir tanesi de dışarıdan outsource olarak hizmet aldığımız çözüm ortaklarımızdan bir tanesi Paynet, Serkan Beylerin ekibi.
Evet. Yani bu yani fintechler mi? Evet. Yani bu çözümler in-house geliştirilenler var mı yoksa dışarıdan fintechlerden ya da Paynet gibi iş ortaklarından mı hizmet alınıyor?
Şimdi hepsini in-house gerçekleştirmeniz mümkün mü? Mümkün. Bizim gibi büyük şirketlerde daha da mümkün. Ama gerekli mi? Gerekli değil. Verimli mi? Verimli de değil.